Merhaba sevgili arkadaşlar, güzel bir Gaziantep türküsü. BAHÇALARDA MOR MENİ, verem ettin sen beni. Güzel bir aşk türküsü. Tabii türkünün hikayesi var. Müslüman bir gencin Ermeni kıza aşkını anlatan bir türkü. Dört dörtlük si bemol 2 la karar. Zor bir eser değil, rahat bir şekilde çalabilirsiniz. Notasını Yılmaz Müzik Eğitim Merkezi Facebook sayfasında indirebilirsiniz. Performans videomuzu izlemek isterseniz Yılmaz Özdemir YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Es, do, re, mi, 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 fa, re, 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 es, do, re, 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 mi, si, do, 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 es, si, do, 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 si, do, re, si, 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 la, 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 do, si, la, do, si, do, si, si, la, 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 la. Do, re, mi, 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 fa, re, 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 es, do, re, mi, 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 fa, re, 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 es, do, re, mi, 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 fa, re, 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 es, do, re, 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 mi, si, do, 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 es, do, re, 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 mi, si, do, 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 es, do, re, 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 mi, si, do, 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 es, si, do, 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 si, do, re, si, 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 la, es, si, do, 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 do. Bara basıyoruz do'lara. Es, si, do, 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 si, do, re, si, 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 la. Si, do derken do'ya tezene vurmadan çarparak da yapabilirsiniz. Si, do, re, si. Es, si, do, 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 si, do, re, si, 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 la. La, la, do, si, la, do, si, do, si, si, la, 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 la. La, la, do, si, la, do, si, do, si, si, la, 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 la. La, la, do, si, la, do, si, do, si, si, la, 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 la. Birleştiriyorum. Es, do, re, mi, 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 fa, re, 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 es, do, re, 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 mi, si, do, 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 es, si, do, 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 si, do, re, si, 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 la, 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 do, si, la, do, si, do, si, si, la, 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 la.
Es, do, re, mi, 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 fa, re, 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 es, do, re, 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 mi, si, do, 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 es, si, do, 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 si, do, re, si, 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 la, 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 do, si, la, do, si, do, si, si, la, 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 la. Evet, şimdi söz bölümüne geçiyoruz. Es, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, sol, fa, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, re, mi, mi, re, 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 re. Es, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, sol, fa, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, re, mi, mi, re, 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 re. Es, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, sol, fa, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, re, mi, mi, re, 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 re. İki ölçü alıyorum. Es, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, sol, fa, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, re, mi, mi, re, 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 re. Sözüne bakalım. BAHÇALARDA MOR MENİ, verem ettin sen beni. BAHÇALARDA MOR MENİ, verem ettin sen beni. Devamı es, do, re, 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 mi, si, do, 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 es, si, do, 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 si, do, re, si, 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 la, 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 do, si, la, do, si, do, si, si, la, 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 la. Saz bölümünde olan bir bölüm burası. Es, do, re, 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 mi, si, do, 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 si, do, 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 si, do, re, si, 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 la, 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 do, si, la, do, si, do, si, si, la, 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 la. Sözüne bakalım. Nasıl verem olmayayım, eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Nasıl verem olmayayım, eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Devamım es, do, re, mi, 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 fa, re, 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 es, do, re, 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 mi, si, do, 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 si, do, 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 si, do, re, si, si, Si la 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 do si la do si do si si la. Yani saz bölümüyle hemen hemen aynı. Bir iki yerde, birkaç yerde değişiklik var. Onun dışında aynısı. Es, do, re, mi, mi, mi. Burada fark var. Saz bölümünde do, re, mi, mi, mi yerine do, re, mi, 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 fa, re, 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 es. Do, re, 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 re yerine do, re, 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 re söze göre yazıldığı için es, do, re, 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 mi, si, do, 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 es, si, do, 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 si, do, re, si, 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 la, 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 do, si, la, do, si, do, si, si, la, la. Sözüm. Ben sana yandım gelin, yanağı allı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Ben sana yandım gelin, yanağı allı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Evet arkadaşlar, güzel bir eser. Rahat bir şekilde çalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.